Dünya menfaatlerini ahiret menfaatini üzerine tuttular. Ne oldu? Allahu Teala Celle Celaluhu gazabına düçar oldu Müslümanlar. Şu anda Allahu Teala'nın mabetleri insanları kabul etmiyor ne yazık ki. Camiler boşaltıldı, Kabe boşaltıldı. Allahu Teala'nın mescitlerinde Allahu Teala ibadet edilmiyor, Allahu Teala zikredilmiyor. Neden dolayı? Bir virüsten dolayı. Ey Müslüman, ey Müslüman, sen kendine gelmedin. Seni onca uyaranlar oldu, onca çağıranlar oldu, onca seni hakikate davet edenler oldu. Sen gene gaflet uykusundan uyanmadın. Allahu Teala ne yaptı? Şu anda seni artık huzuruna bile çağırmıyor. Seni men etti kendisinden, men etti. Seni mescitlerinden men etti, seni Kabe'sinden men etti. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam mescidinden men etti. Bak şu anda kendi evinde tıkılıp kalmışsın. Birbirlerinizden kaçar olmuşsunuz. Vay bu annemdir, vay bu babamdır, vay bu eşimdir. Birisi öksürse artık şüpheyle bakıyor oluyorsun. Ya. Sen Allahu Teala'dan korkmadın, Allahu Teala seni başka bir korkuya düçar kıldı. Allahu Teala Celle Celaluhu bizleri affeylesin. Bizler zalimlerden olduk. Bizler gafillerden olduk. Bizler Allahu Teala yüz çevirenlerden olduk. Onca kere kapınıza gelenler oldu. Sizi hakka, sohbete, zikirlere davet edenler oldu. Ama sizler kibirinizden dolayı, benliğinizden dolayı gelmediniz. Vay falanın şuyu var, vay bevanın buyu var deyip hak yoldan hep yüz çevirdiniz. Günahı terk etme korkusundan dolayı Allahu Teala Celle Celaluhu mescitlerine gelmediniz. Onu sohbet edilen erkanlara gelmediniz. Bakın şu anda Mevlana Celaleddin Rumi Rahman'ın çok güzel bir sözü var. Hak bela yazmaz, kula bela gelmez hak yazmadıkça. Hak bela yazmaz kulu azmadıkça. Vallahi bizler azanlardan olduk. Bizler azanlardan olduk ne yazık ki.